Mutfağımdan herkese merhaba. Bu sıcak yaz günlerinde içimizi ferahlatacak soğuk soğuk bir çorba tarifine ne dersiniz? Evet, İspanyolların meşhur gazpacho'sunu yapıyoruz. Aslında bize de çok uzak değil. Bizim de ayran aşı çorbamız var. Bol bol cacık çeşitlerimiz var. Aslında bir tane salatalıklı cacığımız yok. Pazılı cacığımız var. Pancarlı cacığımız var. Kabakla yapılan cacık var. Envai çeşit cacığımız var. Ee, soğuk çorbalarımız da öyle. Bence bu İspanyol gazpachosu da tam bizim damak tadımıza göre. Hatta bugün domatesli olanı değil, özellikle içinde yoğurt da olan yeşil olanı seçtim. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle bizim cacık gibi çok hoşumuza gideceğine eminim. iki üç tane salatalık kullanacağım. Salatalıklar bayağı büyükse iki tane yeterli. Şöyle salatalıkları doğrayalım. Hepsini zaten blenderdan geçireceğiz. Bir tane avokado koyacağım. iki üç tane taze soğan. Şöyle sekiz on tane fesleğen büyük yaprak. Şöyle bir tutam dereotu. bir iki diş sarımsak. Benimki büyük olduğu için bir diş. Böyle taze sebzeler oluyor. Mutlaka içerisinde bir ekşilik de oluyor. Onun için hem elma sirkesi hem de limon kullanacağım. Hatta limonun hem kabuğunu hem suyunu kullanacağım. Biraz limon kabuğu rendesi ve yarım limon suyu. iki yemek kaşığı da elma sirkesi. Biraz da sızma zeytinyağı. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. bir, iki. Biraz tuz, biraz da karabiber. Bu çorbada hafif de acı oluyor. Onlar tabii ki jalapeno biberlerinden kullanıyorlar. Ben de jalapeno biberi olmadığı için şu turşu biberlerden koyacağım. Tohumlarını temizledim. Yeşil acı sivri biberiniz varsa o daha da güzel olur. iki buçuk su bardağı da yoğurt. O güzel kremalı dokuyu hem avokadodan alıyor hem yoğurttan alıyor. Avokadonuz yoksa genelde kuru yemişleri de kullanıyorlar. E, kaju kullanıyorlar, badem, onlardan da bizde fındık olabilir. Şimdi hepsini güzelce çekeceğim.
Ve işte gazpacho'muz hazır bile. Şimdi bir kaseye alacağım, kapaklı bir e, kaseye. Çünkü dolapta böyle bir iki saat beklettiğinizde bütün aromalar birbirine geçiyor. Çok çok daha güzel oluyor ve güzelce de soğuyor. Muhteşem kokuyor gerçekten. İnanılmaz bir koku var şu an. Ve şimdi kapağını kapatıyorum. iki saat buzdolabında güzelce dinlendireceğim. Gazpacho'muz iki üç saat buzdolabında bekledi. Bütün aromalar birbirine geçti ve ondan sonra süzdüm tabii ki. Süzmeniz gerekiyor. Aromalar daha güzel oluyor. İçimi çok daha hoş oluyor. Görüntüsü de daha güzel oluyor. Şimdi tabii ki en sevdiğim bölüm süsleme zamanı. Şöyle içindekileri de üzerine koymak istiyorum. Tabii ki içinde olan fesleğenlerden. Tabii ki dereotu. Çok azıcık da şöyle bir krema gezdirmek istiyorum. Şöyle kürdanla da çektirelim. Çok azıcık da zeytinyağı. İşte tam bir yaz günü misafir çorbası. Bakar mısınız görüntüsüyle, tadıyla? Dokusunu da size göstereyim, buyurun. Çok sıvı kıvamlı değil, tam bir cacık kıvamında. Bakın koyu kıvamlı bir cacık kıvamında. Çok doyurucu ve çok lezzetli. Alttan alta böyle biraz acı da geliyor. Bütün aromalar, yani içerisine koyduklarımız tamamen birleşmiş durumda. Hiçbir şey baskın değil. Muazzam bir çorba oluyor. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Beğendiyseniz de beğen butonuna lütfen basın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.